Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda biraz böyle on beş tatil programından bahsedeceğim sizlere. Lütfen bu programı kendinize uyarlamayın. Çünkü bir önceki videomda bastıra bastıra söyledim. Bu süreçte kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Ben sadece hem böyle on beş tatilde çekeceğim videoların içeriklerini az çok anlamış olursunuz. Hem de gerçekten merak eden arkadaşlara biraz cevap vermiş olurum. Yani bu şekilde ilerlemeniz yani kişiden kişiye değişebilir, net aralığından net aralığına değişebilir. O yüzden kıyaslama yapmıyoruz. Bunu bir önceki videomda en az altmış beş kere söyledim çünkü. Şimdi arkadaşlar ben bu on beş tatilde biraz konu konu değil de kitap kitap ilerleyeceğim. Yani yeni kitaplarım var, onları bitirmeye oynayacağım. Ama yine de eksik olduğum konuları ilk hafta içerisinde tekrar edip bitirmeyi düşünüyorum. Artık T Y T bitsin zaten. Hani on beş tatilde A Y T'ye ayırmak istiyordum ama T Y T'de de böyle genel bir deneme analizi yaptığımda soru kaçırdığım konular ortada. O yüzden onları da böyle bir her birine böyle en fazla zaten yarım saat ayıracağım için benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi size şuraya şöyle bir fotoğraf koyuyorum. Burada benim tekrar edeceğim konular yazıyor arkadaşlar. A Y T bazında bakmayın çünkü onlar zaten şu an hiç çalışmadığım konular da var aralarında. Yeni geçeceğim konular da var. O yüzden şu an bakacağınız kısım T Y T kısmı olsun. T Y T kısmına gelirsek de oradaki konuların hiçbirinde sıfır değilim. Hepsi dediğim gibi bildiğim ama bazen soru kaçırdığım konular. O yüzden en fazla böyle bir on beş dakika not tekrarı yapıp sonra tekrardan test çözeceğim konular. O yüzden bu kadar çok fazla konu olduğuna bakmayın. Zaten T Y T feni saymayın. Sadece oraya ortalama olarak belli konuları yazdım. Geriye kalan dersler genel anlamda sadece tekrar etmem gereken dersler. Kafamda soru işareti bırakan dersler. Şimdi gelirsek asıl önemli olan kısma, yani ikinci haftanın genelinde ne yapacağıma. Şimdi arkadaşlar elimde toprağın problemleri var. Zaten dediğim gibi bir önceki videomda fark etmişsinizdir. Bunu yeni aldım. Yani içinden sadece böyle bir üç dört test falan çözdüm. Bunu böyle on beş tatilde bitireceğiz. Sonrasında yine içinden iki üç test çözdüm. üç D'nin T Y T dil bilgisi var. Bu şekilde. Bunu da bitireceğiz. Sonrasında bunu bugün aldım. Artık yani çözmem gerektiğini düşünüyorum. Bunu da böyle tamamıyla logaritma dizilere kadar trigonometri hariç komplesiyle tekrar olarak bir iki test, bir iki test on beş tatilde geldiğim yere kadar bitirmeyi düşünüyorum. E, trigonometride böyle niye hep trigonometri hariç? Trigonometriyi de bu hafta değil büyük ihtimal ya da bilmiyorum, bu hafta da olabilir, haftaya da olabilir, başlayacağım. Trigonometri biraz daha hani geometri ağırlıklı olduğu için, geometri de biraz eksik olduğu için ben yine çok hızlı konuştum ya. Neyse. Geometri de biraz eksik olduğu için trigoyu o kadar hızlandırmak istemedim arkadaşlar. Sonuç olarak hani çok soru gelen bir yer. Öyle göz ardı edemezdim. Trigoyu dediğim gibi bu on beş tatil içerisinde mutlaka başlayacağım zaten. Sonrasında geometri adına da bu üç dört beşten ilerliyorum. Bunu zaten biliyordunuz. Sonrasında elimde çıkmış sorular var. Yani direkt çıkmış kitapçık olarak var. Bunları böyle iki haftaya güzelce bir yayacağız zaten. T Y T A Y T olarak hani iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, işte iki bin yirmi iki, yirmi üç falan, iki bin yirmi dört.
Bunları da böyle iki haftaya güzel bir şekilde yayacağım. Büyük ihtimal hani iki iki ya da bir sonraki haftaya üçer tane olabilir. Hepsini böyle bu iki hafta içerisinde bitirmiş olacağım. Yani işin özüne baktığınız zaman ben bu on beş tatilde bunları böyle sırt çantama koyup kütüphaneye gidiyorum deyip gideceğim. Yani ekstradan böyle, böyle şunu tekrar etmem lazım, bunu yapacağım falan değil. Tam olarak sadece elimde şu kaynaklarla gidip şu kaynaklarla geri geleceğim. Tamamen bunlardan ilerleyeceğim yani. Zaten ekstradan yaptığım... Aa, asıl kaynağımızı unuttuk. Bir dakika. Bunu da bitireceğim arkadaşlar. Ay. Bunu da bitireceğim. Bunu çözeniniz varsa lütfen yorumlara yazsın. Ben mi konuları eksik bitiriyorum yoksa bu gerçekten çok mu zor? Lütfen çözen arkadaşlar yorumlara yazsın. İçinde böyle on beş soru mu ne vardı bunların? Aynen tam olarak on beş soru böyle. Her konuya ait böyle atıyorum. Polinomlar, ikinci dereceden denklemler ayrı bir fasikül. Diziler, logaritma ayrı bir fasikül. yirmi tane deneme var içinde ama gerçekten bana çok zor geliyor. Yani diyorsun ki zor geliyorsa niye çözüyorsun falan. Çözmem lazım çünkü soru tarzları gerçekten çok iyi. Hani on beş soru varsa ben atıyorum işte sekizini yedisini tam yapıyorum. Geriye kalanları böyle hani başını videodan izliyorum, sonunu ben getiriyorum ya da başını ben çözüyorum, sonunu videodan getiriyorum. Ama bana bir şeyler katan bir kitap. O yüzden bunu da böyle göz ardı etmeyeceğim. Bunu da aynı şekilde bitireceğim. Bu kadar şeyi bitireceğim diyorum ama inşallah bitirebilirim. Yani inşallah maşallah yok, bitirmem gerekiyor. Çünkü programımı tamamen bunun üzerinden yaptım. Onun dışında zaten çekeceğim videolar ya da açacağım yayınlardan tekrardan takip edebilirsiniz. Herhangi bir değişim yapar mıyım bilmiyorum ama genel anlamda bunlardan gideceğimden eminim. Aynı şekilde aralara T Y T Matematik Bilgi Sarmal branş deneme, Branş Edebiyat denemesi var. Yani ekstradan bir kaynağımız yok. Şimdi diyeceksiniz daha ne olacak falan ama hani konuları bunun üzerinden gideceğim kısacası. Yani konu konu oturup çalışmayacağım. Tekrar etmem gereken konularda en fazla yarım saatimi alacak. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Umarım hepimiz için çok verimli bir on beş tatil olur. Çünkü bu süreç çok önemli. En iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. M S Ö artık kapıda. Yani bu birçoğumuz için dönüm noktası olacak. Ben girmiş bir öğrenci olarak bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Bu arada kafamda uyanma saatlerimden de bahsedeyim. Ortalama olarak sabah altıda kalkmayı planlıyorum. Çalışabildiğim kadar da çalışmayı düşünüyorum. Saat saat bir program yaptım ama kendimi tanıyorum. Büyük ihtimal saat saat uymayacağım yani. Aradaki molalar beş dakika uzar, beş dakika kısalır işte. Genel olarak etüt olarak gideceğim yani. Böyle bir saatlik, hatta bir saatlik de değil de genel anlamda böyle bir buçuk saatlik falan molasız bir şekilde çalışmayı düşünüyorum. Dediğim gibi yani bütün değişiklikleri zaten size haber veriyorum, video çekiyorum, gerekirse topluluktan paylaşıyorum. Artık umarım siz de programlarınızı yapıp hazır bir şekilde on beş tatile giriyorsunuzdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.